Merhaba dostlarım, ben Furkan.
Ben de Efekan.
Bugün sizlerle birlikte şu anki Türkiye'de yapılan en büyük Türkiye
Senelerdir en büyük turnuva ya. 42 kişi falan bile dedim, sen de gel. 42 kişi turnuva hakkında ne düşünüyorsun?
Abi
Abi 6 round için çok iyi düşünüyorum. Çünkü geç de. Yani abi
altı öleceğiz bence kanka.
Oruç tutanlar açısından ne düşünüyorsun?
abi öleceğiz ama onlar harbiden 5'te falan çıkacak gibi geldi.
Bir şey diyemem kanka, ben kendim tutmuyorum. Kendi mikrofonumu kendim yapıyorum. Tutmuyorum.
Abi ben oruç tutanların droplayacağını düşünüyorum.
Ha.
Çünkü turnuva buradan 9'a kadar gidecek abi. Sen ne düşünüyorsun? 42 kişi turnuva.
Oha diyorum. <laughs> Kanka son kaç yıldır, 4 yıldır en büyük turnuva herhalde bu.
Rex kaç kişiydi?
Ben 42 geçmediğine eminim.
Şu an Rex'ten bile büyük turnuva oluyor olabilir.
42 geçmedi.
Pegasus.com 42 kişi.
Let's go!
Arkadaşlar, Serkan'ın da söylediği gibi öncelikle hoş geldiniz. Çok memnun oldum. Güzel, 42 kişi olması çok iyi. Daha organize olabilirdik. Pre-release aynı güne geldi. 2 gün önce haberimiz oldu. Yoksa alt katta olurdunuz ama 2 gün önce oldu ve pre-release'ler 3 ay önceden, 4 ay önceden belli olduğu için onu organize edemedik. Şimdi bugün ekstra ödüller koyalım dedik. Madem böyle kalabalık oldu turnuva. Serkanlar da sağ olsunlar o konuda beni bilgilendirdilerken şöyle şeyler insanların hoşuna gider. Şimdi bir kere booster ödülleriniz ilk 16'ya. 16.ya kadar booster ödülümüz var. Ve onun listesini de asacağız ama kısaca söyleyeyim: 15, 10, 7, 7, 4, 4, 4, 4 ve 2. 9. 2 veriyoruz. Top 8 yapamadı diye, üzüldü diye. Sonra 10.dan 16.ya kadar da birer booster var. Birinciye ve ikinciye ekstra olarak bu Field Center'lardan veriyoruz.
Strong Halkı Firex Field Center.
Evet, bundan veriyoruz. Artı ilk dörde de playmat veriyoruz. Birinciye değil bu sefer, ilk dörde playmat veriyoruz. Bir de sağ olsun Canberk'in getirdiği bir güzel bir model var. Blue Eyes modeli. Evet.
Bayağı iyi.
Onu da aynı şekilde birinciye veriyoruz. Yani inşallah hep turnuvalarımız böyle olur. Böyle organize oluruz. Daha güzel olur. İnşallah regionals'ları alırız. Gelmişken hani kısaca açıklayayım. Biz çok uğraşıyoruz. Yıllardır uğraşıyoruz bu arada. Bununla ilgili olarak başka bir durum var. Yani bu şeyle alakalı değil. Hani bize özel veya Türkiye olduğu için değil. Konami'nin kendi içerisinde bir organizasyon problemi var. Regionals ve Nationals için gönderilecek olan ödüller için gümrükte resmi olan bazı evraklar var. Onlar olmadan Türkiye'ye bu evraklar gelmeden girmiyor bu ürünler. Yasak yani, anlayacağınız. Yani mecbursunuz, o evraklar lazım. Onlar da biz onunla uğraşamayız diyorlar. Kısaca, özet olarak söylüyorum. Uğraşmaları gereken bir şey, takdir edersiniz ki. Çünkü biz Avrupa Birliği'nde değiliz ve bizim bir gümrüğümüz var. O yüzden de o belgeler isteniyor gümrükten. Bunlar standart belgeler. O belgeler olmadan da o malı oradan oraya geçiremiyorsunuz. Onlar da ya Falan dediler. Çok uğraştılar daha evvel onlara göre. Çünkü nereden baksanız her bir seferinde 12 dakikalarını falan alıyor bu işlem. Yani o belgeyi çıkartmak. Abartmıyorum, gerçek bu. Tabii öbür taraflarda uğraşmadıkları için de ya o zaman biz Regionals Nationals yapmayalıma geldi iş kısaca. Çok tartıştık, çok didiştik. Ama asıl sebeplerden biri bu. Yani tabii ki oyuncu sayısı etkili, tabii ki satışlar şunlar bunlar ama hiçbiri değil aslında. Çünkü Malta'da veya işte atıyorum Bulgaristan'daki durumdan çok farklı değil. Türkiye'de daha iyidir sayılar. Öyle düşünmeyin yani. Ama bu işte oradaki bir tembellik var. Kimi kime şikayet edeceksiniz? Yani orada da bir sıkıntı var. Ay çok haklısın sen ama deyip herkes birbirine paslıyor. Onu da ama uğraşacağız. Uğraşma yani vazgeçmedim ben. Ben organized play'i çok seviyorum. Competitive play'i çok seviyorum. Herkes biliyordur beni tanıyan. O yüzden ben elimden geleni yapacağım. Oluyorsa ya mutlaka oldurulabilir bir şeyse oldururum. Onun dışında
İlk maç bitti. Flandris'e karşı oynadım. İlk maçı yaladım. İkinci maçı güzel bir board kurup yendim. İkinci maçı ise yedim D-Barrier'ı, Synchro'yu. Ecclesia Special Summon deyip bıraktık. Ondan sonra iki tane Penguin'i koydu. Hangisi olduğunu bilmiyorum. Şu an buraya resmini koymuşumdur. Efekt deyip booklamaya çalıştı. Ecclesia efekt deyip Moye'yi koydum. İki tane canavarla kendimi savundum. Bir sonraki tur ise gene işte biliyorsunuz bu kart atak pozisyonuna çağrılmış canavarların efektini kesiyor. Elimde bir tane Ecclesia vardı. Ecclesia defans. Taya tekrar geldi defans. Taya ile Baxia, Baxia bounce, ikisini bounce'ladıktan sonra geriye kazanmak kaldı. Birinci maç bitti. Hadi devam edelim. Evet abi, ikinci maç bitti. Cash 3'ye karşı oynadım. Cash. Onunla. Yendim 2-0. İlk maçı yendim. İkinci maçta D-Barrier yedim. Gene bugün D-Barrier. Tam performans gidiyoruz. Ama gene yenebildim. Monk ve şeydik, Shaman'ın battle'ıyla en azından işler yaptık. Yani şu an iyi gidiyor. Bakalım, şu an 2-0 devam ediyoruz. Devam edelim. Evet abi, üçüncü maçı yenildik. Üçüncü maçı güzel yaladım Acar'a karşı. Diyeceğim bir şey yok abi. Branded Lost sahadayken hiçbir şey yapamıyorsun. O board'un yani hiçbir anlamı olmuyor. Yani board sana bakıyor, sen board'a bakıyorsun. Yani yapacak bir şey yok. Üzücüydü. Buradan sonrası kazanmasına bakalım.
Evet abi, 5. maç kazanıldı. Güzel bir maçtı. İlk maçı kazandım. İkinci maçta zaten second gittim. Güzel bir board bıraktı ama şu an elimi görüyorsunuz. Rakibin sahasında 4 tane spell trap. Bir tane de Ecclesia vardı. Oraları da şu an görmüşsünüzdür. İlk yaptığım şey Harpy. Harpy'ye Judgment. Ondan sonra Evenly sahaya gitti. Bir tane spell trap'i kaldı. O spell trap'i de Cosmic. Ondan sonra gördüm bir tane elimde Lancia var. Şu an play, ondan sonra play yapamadım. Top deck çekti. Top deck. Branded Fusion. Ben standby'de Lancia aladım. Ondan sonra gördüğünüz gibi sonra Tai'yi çektim. Tai'yi çektiğim için de zaten ondan sonra Baron, Baron Pop Damage, Baron vuruş bitti. 6. maç bitti. Gördüğünüz gibi.
Final maçında Furkan'la oynadık. Ben 3.
Abi yendim.
Swordsoul matchup'ında lose aldım.
Abi şu tere bak, ikimiz öleceğiz birazdan.
Abi şu an 50 metrekarelik alanda 42 kişi turnuva çeviriyoruz.
Aşağıda Magic turnuvası varmış abi. Bu arada yani şu an çok iyi oynadığın desteği bile oynayamazsın. Nefes alamıyorum ben yani. Efekan'ın nefesini yüzümde hissediyorum yani.
İşte bu koşullarda biz Yu-Gi-Oh hayatta tutmak için.
40 kişi çok abi.
Ama çok güzeldi. Kalabalık turnuva çok güzel.
İlk maçı Burn'la kazandım. Yani birinci can puanı bırakmadım sende. İkinci maçı Efekan aldı. Üçüncü maçı nasıl kazandım biraderim, anlatmak istiyor musun?
Üçüncü maçta first gidiyordu. Benim elimde Imperm ve Evenly vardı. Sahasında Baron vardı ama hani garanti temizleyeceğim diye bakarken Imperm'ı attım. Baron'u negate'ledim. Evenly attım, herif Judgment girmiş. Side'da Judgment oynuyormuş ya.
Kanka ama bak Judgment'ı nasıl oynuyorum? Şu bir tane meme var ya, şu an buraya koydum. O dayı gibi vurdum Judgment abi. Lütfen. Kimse beklemiyordu. Judgment vururum abi. 4-2'yiz. Top cut'a girebilecek miyiz bakalım.
Gireceğim bu sefer.
Girerim. 9'da kaldık abi.
Oğlum dedim ya sana ben 6-0 olabilirdim.
Lan en azından 9. olmuşsun. 2 tane aşağı.
Evet.
Çöp ve ötesi.
Bunları sakla abi. 3 olursa tekrar pahalı olur. Sakla abi.
Bana da tam 3 sene önce böyle bir şey demiştin işte pahalı.
Kardeşim yanlış kolektör, yanlış OTS demişim.
Göremedim. Burayı göster, burayı.
Reinhardt.
Burayı göster.
Ulti.
İstiyor figürü mü istiyorsun?
Ben 3 pack daha istiyorum. Dur. Ha, 3 pack arasında mı
Abi şu an birinciliği yazı turayla belirliyoruz.
Kazandık. Tam 3 pack abi.
<laughs>
3 pack.
Abi adam abi kimse mi figürü istemiyor?
Birinciliği nasıl götüreceğim eve abi? Bana
Ben alırım figürü. Abi birincilik için adamda kimse figürü istemiyor. Herkes 3 pack istiyor. Bunun için yazı tura attık abi. Anlamadım. Kimse figürü istemiyor. Nasıl bir figürse artık.
Abi birinci ödüllerini açıyor. Lütfen çağırın bizi de abi. Şu çekip şöyle.
Sen de abi.
Bir şey çıktı mı şimdiye kadar?
Bu arada Gold Fighter Umut arıyor, haberiniz olsun.
Oğlum sikim çıkmıyor, bu ne?
Hadi bakalım Starlight açın da.
Kanka sıra sıra mı açıyorsunuz?
Bir o bir o.
Ha.
Salih seçiyor, benimki bu.
Tamam.
Çek. Ye onu. Çıkan Spirit de yani.
Bunu editlemesi hayvan gibi zor olacak ya.
Şimdi ben kaçtayım?
Kanka sen en son ben alacak şekilde ol.
Kanka yani konuşma 5 dakika zaten. Benim videonun standardı 6 dakika.
TTT.
Ne çıkarsın lan? Yavrum göster. Yavrum videoya göster.
Gerçekten neydi?
Kim?
Ya kardeşim.
Götür kanka.
Yok lan. <laughs> Ha, wow.
Götür götür, açtım ben.
Tabii 4 dolar.
Ben de.
Kanka Trust çıktı. Bit yeter.
Tamam, ötesi gereksiz gör.
Bir ultra falan verin lan bari.
Ha. Onu senaryo mu dogmatik mi?
Ya, yazık.
Götür.
Derin, bu ne oğlum?
Ya siktir bir şey olmaz.
Oğlum herkesin aradığı şeyler var yani sonuçta.
Derin sana bir tane yiyeyim mi?
Kanka Chaos Archfiend diyecektim aynen.
Bir tane yiyeyim mi?
Sorsana.
Ben ilk ben dedim.
Ha?
Alır.
Satayım.
Bunlar ne abi?
Direkt acardan sonra götür.
Gerçi dur lan, bende bir tane var zaten.
O zaman diğerini sat abi.
Sana vereyim.
Sal abi adamı o zaman.
Al hadi, açıkta kal.
O ne lan?
25 lira.
Alayım mı?
Bundan pahalı kamım var.
Balkı ne yaptınız lan?
Burada burada.
Ha.
<laughs> Oğlum yemedik halkı. Ha, Shell Chaos alıyorum.
Kanka seç bir tane daha. Kötü tek
Bir tane daha.
Kanka belki Starlight çıkacak. Belki belli olmaz.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor mu?
Hayır.
Niye çıkmıyor oğlum? Nereden biliyorsun? Açıldı mı yoksa?
Aa bak fırlatıyorum böyle Starlight'la. Starlight'la damage'lanacak bak fırlatıyorum.
Damn nigga.
Tamam.
Ne?
Emrecan'cığım.
Evet, bir lokal günlüklerinden sonuna geldik dostlarım. Bir sonraki günden merhaba. Daha doğrusu 3-4 gün sonradan merhaba, yalan olmasın. Bundan sonra lokal günlüklerini TurkishGamers Yu-Gi-Oh!'tan bulacaksınız. Artık TurkishGamers Yu-Gi-Oh!'un bir üyesiyim. Efekan'la kanalları birleştirme kararı aldık. Ben, Umut'tan, Efekan, Kaan ve birkaç kişi de almak üzere kanalı birleştirme kararı aldık. Lokal günlüklerini Turkish Gamers Yu-Gi-Oh! Yükleyeceğim ama kendi şahsi kanalımı bırakmadım. Ona deck profili olsun, o tür şeyleri yükleyeceğim. Genshin Impact videolarını oradan devam edeceğim ya da benim cosplay tarzı içeriklerimi oradan koymaya devam edeceğim.
Hepinize teşekkür ederim. Lokal günlere olan saygınızdan ve desteğinizden dolayı. Artık TurkishGamers YGO oldum. Lokal günlüklerini buradan izleyeceksiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki lokal günlüklerinde görüşmek üzere diyelim. Ve deck profilini görmek için şuraya buraya Efekan açıklamaya koymuştur. Herhangi bir yere bakabilirsiniz. Hadi hoşçakalın.